Bunu koyacağız ya.
Bak. Ağa sudan böyle çekilir, tamam mı? Alırsın baklayı toplarsın. Alırsın baklayı toplarsın. Tamam mı? Burada bakla görünmüyor. Al baklayı topla.
Üçüncü ağımız bu.
Al baklayı.
Oo maşallah gidiyor bir tane.
Maşallah burada da var. İki tane geldi şu an.
Yayın var abi hep Atik abi ya, değil mi?
Evet.
Yayınlar
Bir arkada yayın daha var.
Bekleyecek onu da yani.
O da büyük.
Dur dur.
yayınlar yayınlar
Spiker olalım.
Of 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 of.
büyük,
Oo maşallah.
Üçüncü yayın oldu. Bir tane geliyor, büyük geliyor, bir tane baba geliyor.
Dört dört.
Baba değil.
Değil mi?
Aha çırpınıyor.
Oo maşallah dört, beş.
Orada var. Ona o ne?
Yayın o da yayın.
O da yayın.
Ona mı yayın?
Değil sazan o.
Adam mı?
Sazan sazan aynen.
Şimdi başlarız.
Bir tane aynalı sazan.
Oo, aynasını da biliyor.
Vay, o yeni takılmış ha müdür.
Maşallah bugün güzel günümüz.
Yer mekan söylemem arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ağzınızdan kaçırmayın. Bak videoya çekiyorlar. YouTube'da paylaşacak bu yavşaklar.
Yer mekan yok.
Geliyor bak, geliyor.
Belli değil.
Ne geliyor?
Yani Bergama'nın bir köyünden. Yerini söyleyelim de arkadaşlar. Şey yapmasınlar, aramasınlar.
Aytek çok a, a, dipten geliyor ha.
Küfürlü de konuşmayın. Almıyorlar çünkü.
Kapçıklar. Susaklar.
Maşallah maşallah maşallah.
YouTube'a atarım ben bunları ya.
Babaya rahmet dilerim.
Bugün amcamın şansına harbiden.
Benim mi?
Evet.
Onu ben.
Yani bizimkisi şans değil olsa değil mi? Biz rastgele attık. Ne iş vardı o zaman ya?
Evet.
Ata- atarken hata yapmışım, görüyor musun? Hataları bir tek tek görüyorum arkadaşlar. on puan düştüm, size beşer kilo balığı az vereceğim. Ses yok. Süt. Heyecan yapma.
Şuraya,
Bismillah.
şuraya, şuraya getirin Aytek. Şu çamura getirin.
Şu
Kenara atmayın ha, şurası temiz.
Tamam yine yayın çıkarma istemiyorsun.
Bak o kafayı dağıtma, tamam mı? Kafa topludur. Kafa toplu dursun. Dur.
Videocu arkadaşım sen iyi çek.
Oğuzhan.
Evet.
Bak, aktar doktor yapma. Önce balıktan önce şu kalın sopalar, kalın sopalar.
Niye? Tamam.
Kalın sopaları çıkar aradan, balıklardan çıkar. Bunlar hep şeyden, kafadan çıkacak bak.
Videoyu açacak, şey YouTube'a atacaksan beni atma beni abi. Çekme. Çıkar beni.
Niye?
YouTube'da çok arkadaş var yani. Rezil olmayalım.
Neden? Balık tutarken rezil mi oldun? Rezil.
En
Getirelim şuraya kovayı. Şuraya bakın maşallah var ya kova doldu ha.
Zaten bu bu doldurdu kovayı.
Bir metrelik.
Koca balık bir metrelik yayın doldurdu.
Aynı boyut yapıyorlar abi.
Yok.
Akraba bunlar ya. Sülalece bunlar yayılıma çıkmış ya.
Yayın var abi değil mi hep ya bugün?
Evet.
Sazan yok yani.
Yayın çok artmış ya. Bugün hep yayılıma çıkmış bu karaktersizler ya. Bu hava da kötü bir arkadaş. Hava da kötü bir ha.
Sabahın saat altısı.
Ne çağırmış ne çağırmış bunlar.
Ağlarımızı gece saat sekizde attık.
Ha bak ya.
Koparma.
Canlı da.
Kaldır bakalım, kaldır. Babayı kaldır oradan, babayı bir görelim ya.
Bak ya bu ya.
Kalkar, kaldır, kaldır sen.
Yani şimdi var ya bir de bunu bir de bunu temizlemesi zordur ha değil mi Aytek abi?
Niye?
Bunu kalkmıyor.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır kuzuyu, kaldır.
Öyle bir zahmet
Bak, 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 maşallah bak.
Kalkmıyor ki.
doksan üç santim.
Kellesi hariç.
<laughs> Tamam, eyvallah.
Kan oldu benim ha.
Oradan getir gel.
Bıyığa bak.
Ne biliyor bak. Pala mı bu?
Ne yapalım ha?
Kapçık mı bu ya? Evet Tugay.
Evet.
Video mu çekeyim?
Çekeyim, çekeyim.
He.
Ver amca.
Ay, kuzu, kuzu, bu da kuzu bak. Al.
Aytek bu yeni yeni takılmış bu ha.
Kullanma, hmm.
Sazan mı var? Sazan değil mi?
Ha Sazan o.
Kullanma tarihi yazayım mı?
Hayır yeni. Nereden kese yaptın sen be oğlum?
otuz kilo balık var mı Atik abi orada? otuz kırk kilo.
Dur bakalım. Elektronik kantara birazdan koyacağım onu.
Oh oh oh.
Gözleri tarttığım bir kantar var bende.
YouTube diye ağdan balığı nasıl çıkaracağını öğreniyor değil mi? Kopyayı.
Allah seni be.
Tuhaf bak onun rengi ya.
Evet çıktı bir tane daha.
Bu hayatta çıkmaz işte.
Niye?
Yani sen çıkaramazsın.
Şuraya bak ya. Lak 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 lak.
Ben çıkardım.
İlk defa abi sen böyle denk geldi değil mi?
Hmm.
Bak ben yayını çıkardım.
Kaydır onu abi be.
Niye kay?
At gitsin onu suya.
Çıkarırken yaralanacak duvar yok.
Yaralanacak mı? O zaman atma.
Baksana pul mu kalmadı.
Hı hı. Başka türlü üç dört kese yapmış. Şimdi böyle pulsuz saldığın zaman bu mefta.
Tamam o selamünaleyküm. At.
Ver bakayım bir ya.
Aslında abi
Deneyelim şansımızı.
Atma ya.
sal abi sal. Belki gider.
Ölecek yani.
Ölmez o ölmez.
Ya az önce söyledim ben. Dedim ki arkadaşlar şu varili indirmeyin dedim ya. Allah Allah.
Hadi bakalım aslan be.
İngilizce mi konuşuyorum ben?
Seneye inşallah. Hadi bakalım.
Yok yemiyor.
Gider misin? Gider o gider.
Bekle biraz.
Hadi bakalım.
Öyle.
Aa.
Dağıtmadım kafasını.
Kendine iyi bak. Gider o gider.
Gitmez o, ölür o.
Yok lan canlı işte gidiyor.
Kör olmuyor, gözü kör, gözü kör. Göze bak göze.
Evet.
Evet bak karaya çıkıyor.
Özü zor değil. Daha şu an balık şey.
Baygın da.
Daha baygın mı? Bak tava yapacağım ha. Tava yapacağım bak tava.
Pili iptal onu.
Tamam o.
Gitti bile.
Dibe doğru gidiyor tamam mı? Hadi bakalım. Gitti.
Aslan gitti.
Gene çıkacak yüze ya.
Çıktı.
Söyle çıkıyor. Çıkıyor.
Çıkacak ama iki dakika sonra şey yapar düzelir o. Normale gelir ama biraz biraz, biraz işi şansa ya.
Aa, tamam.
Yok yok.
Aa, yan yattı o, tamam o.
Yok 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 tamam.
Keşke atmasaydın, yattı işte.
Yırtar, yırtar, yırtar o yırtar.
Yok be ya.
Yok amcası gidiyor işte gidiyor oğlum.
Yırtar.
Gitti o gitti tamam mı? Tut abim elimi.
Yırtar o.
Hadi bakalım uğurlar ola.
Hadi böyle, hadi oyalım.
Dondur abi onu.
Hadi. Orada yayın var bak.
Evet, evet var orada gördüm.
Götür yok mu?
Gitmiş oraya baksana. Atik abi yenmiş.
Yayın değil mi abi? Yayın vallahi.
Yayın geliyor bir tane daha.
Açık mı?
Açık.
Hadi bakalım.
Haydi boğa gelmeyecek.
Dördüncü ağımız.
Yılan da yok.
Bence emin değilsin neyse. Şurayı tut bakalım bakayım.
Oo, o A'ya bak Aytek abi parça parça olmuş ha. Aytek abi.
Hı.
Berbat olmuş o A.
Berbat olmuş ya.
A'ya bak be.
Bir şey yok.
Bir şey yok ağda ya.
Ağda bir şey yok, şey yok.
Bir tane daha mı? Yok şeye çarptı, kakaya çarptı.
İyi gelin.
Balık gelmesin, ağa temiz gelsin.
İyi, iyi gelin, iyi gelin takılmadan başlayalım abi. Tamam, şeye bak sen. A'ya bak, o balık var mı diye. Şansımıza ya.
Bir tane var ya. Bir tane var.
Hadi Allah, Allah bereket versin ya.
Bir tane var ya. Abi canım ya. Oh yine bir tane daha.
Oo.
Bak kuzu geliyor bak kuzu.
Yok lan şey.
Maşallah kuzuya bak.
Ne kuzusu ya?
<laughs> Çırık yaptı ha ne bileyim.
Oğlum, ya aynalı öyle çok şey yapar ya.
İsrail'i mi? Sal abi sal sal.
İsrail o, İsrail o. Hayır hayır salma onu.
İsrail oğlum artık.
<laughs>
Salma onu.
Derelerimizi İsrail'e şey yapmasın. İşgal, işgal etmesin karaktersiz ya.
İsrail evet.
Bunun şansı artmış biraz ya.
Burada sazan var burada. O ne?
Yani.
Abi onu at gitsin onu. Kaydır abi onu. Türk malı yerli malı. Yerli malı.
Ağa düşsün gelsin abi. Yırtılmadan gel. Veli abi örümcek ağına bak. Sivrisinek dolu. Bak bak. Aha burada gözümüzün önünde bak.
Hmm, gördüm gördüm.
Siyah kamıştı.
Ee.
Sal abi o gitsin o. Hadi bakalım. Uğurlar ola. Daldı bile.
Selamünaleyküm dedi bile.
<laughs>
Değil mi abi?
Bitti.
Kısa mıydı bu kadar ya?
Hı hı. Hı hı.
Beşinci ağımız. Beş mi dört mü?
Hı, bu da var mı?
İsrail mi abi?
Sallama bu ya.
Yararlı mı? Salladım abi onda ya.
Hı?
Salacağız onu da onu da salacağız.
Arkadaşlar yaralı galiba bu ya.
Ee.
Yüzgecine kepir mi saldırdı bunu ne yaptı amına? Şerefsiz yemiş bir tarafını ya. Bak bu küçük balıklar daha lezzetli oluyor ama işte lezzetinden ziyade harika bir balık ya. Neyse.
Olsan onu da abi salladım.
Neyse. Salla ölmez. Bu İsrail bu ya.
Onu atmak yok.
Ha bu da aynalı ya. Buyur.
Valla.
Bakayım.
İsrail ya bak.
İsrail ya.
Kısa gaga o.
İsrail, İsrail. İsrail bunu. Bango gibi bu da.
Kaka kısa.
Atıyorum bak ölme tamam mı?
Böyle bir amcık ağzı. Allah'ını sarmış şimdi.
Yaşıyor mu?
Böyle.
Öyle atarsan ölür yalnız yüksekten.
Basınç yapıyor.
Çıkmadı meydana ya. İndi aşağı.
Haydi zaman.
İsrail mi abi o?
Evet göze bak yamuk.
Göz içeride lan.
Aynalıya benzer tek ama ya.
Evet ya.
İsrail'lerin öğrenelim bak gözü içeride.
Belli abim zaten baksana ya.
İsrail, a, bango kuşu gibi ya.
Doğru.
Güvercin de bangonun nasıl gagası kısa?
Kısa bakalım. Değil mi?
Bu amcık ağzının da şeyi.
Heh. İsrail bu.
Ulan bunun kuyruğunu mu yemiş kepir?
Ne bileyim kepir yiyebilir mi ya? Kepir onu gördü mü? Kırk koy öteye kaçacak diye de karar ya.
<laughs> Abi yaklaşmadım abi gelme. Öyle yapayım.
Kepir onun gölgesinden korkuyor amına koyayım. Kepir öbür duman ediyor şeyde suyun içinde. Tut bana işte şunu. Gerdirme yalnız yumuşak.
Onda da abi bak o son şimdi A'da falan hani bir dört beş tane falan bak gelir onda. Bir tane mi kaldı? Son işte ya.
Hmm, son köprü.
Bir tane de şeyde var ya.
Güzel.
Yetmez mi abi görmüyor musun ya maşallah doldurduk bir tane mi kaldı diyor.
Köprünün esas sazanlar oradan çıkacak.
Hakikaten şu gün aynalı falan yapmadı ya.
Hmm.
Harbiden de değil mi?
Sazanı oradan yapacak gibime geliyor.
Dur, rast, rastgele çevirme.
Heh.
Çift kese var.
Yok.
Bir keseyi çevireyim, bir keseyi açayım bak.
Şuna bak ya yayın kaynadı ya. Hepsini geri salalım ya.
Bırak bakalım.
Bir havuz yapalım harbiden.
Eh be evladım bu kadar da karıştırıyorsun kendini be. Eve kapçık ağzı be.
Bunun küçüklerini saldıydık geçen hafta. Sinek minek kalmadı bak.
Tek torbayı şöyle yapalım. Tırnak kafa istiyor. Evet, şu an tek kesedir.
Evet.
İçinden de paso su çıkıyor.
Tut bakalım torbayı. Dur. Çevirme. Çevirme. Düz tut ha.
Oo, yırtmış ağzını lan bu. Baksana. Orospu çocuğu.
Küfür etme adamı.
Sövme lan sövme.
İyi.
Adamı tahrik ediyor ya. Nasıl sövme?
Buradan da bir tane çıkardık yayın. Olsun.
Kaç var be?
Hadi bak.